Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün kolay hazır yufkadan yapılmış börek yapacağız ama gerçekten kolay. Yarım kilo ıspanak, bir baş doğranmış kuru soğan ince ince, küçük bir kase peynir, bir su bardağı yağ, bir su bardağı un. Ve şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Öncelikle üç yemek kaşığı yağda bu soğanları kızartıyoruz. Soğanları hafif kızarttıktan sonra ıspanaklarımızı üzerine döküp kızartıyoruz. İşte
Premium Beat dot com.
arkadaşlar, ıspanağın bir özelliği var. Genellikle yıkanıyor. O ne oluyor? Sulanıyor. Ama ben ne yaptım? Ben öncelikle tertemiz yıkadım. Hani eğer acelemiz varsa sofra bezine güzel bir serdim. Öbürünü kattım üzerine ve ellerimle bastıra bastıra kuruttum. Hayır, beklemeye imkanınız varsa bekletirsiniz suyu, suyu gerçekten süzüldükten sonra. Yoksa şimdi biz bunu buraya döktüğümüz zaman sulanırsa faydası kalmaz.
Premium Beat dot com.
Arkadaşlar soğanlar öldü. Şimdi ıspanakları döküyorum.
Premium Beat dot com.
Bakın hiç su yok. Görüyorsunuz.
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
Arkadaşlar şimdilik tuzu atıyorum.
Biraz karabiber isteğe göre. Ben az katacağım, çok katmam. Şu kadar yeterli. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Bugün zamanım olmadı. İleriki zamanlarda Allah nasip ederse el açması börek yapacağız hep beraber. Hamurla gerçekten mayalı börek güzel oluyor.
Premium Beat dot com.
Kavurduğumuz ıspanağı şimdilik peyniri döküyoruz. Şöyle.
Premium Beat dot com.
Arkadaşlar Allah'ın izniyle ileriki zamanlarda şıldan, karınbombar, pastalar, tatlılar bu tariflerle hep karşınızda olacağız inşallah.
Premium Beat dot com.
İç harcım hazır. Şimdilik bir bardak sıvı yağ,
Premium Beat dot com.
bir bardak ölçmüştüm unumuzu. Bu şekilde. Topak şekilde kalmaması lazım arkadaşlar. Şöyle bu şekil. İyice dağıtacağız, karıştıracağız şöyle. Eğer un bu şekil kalmışsa böyle de yapabilirsiniz.
Premium Beat dot com.
Yufkaları elime aldım. Bu şekilde ölçüyoruz. Böyle eşit şekilde ayıracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekil ikiye katlıyorum gördüğünüz gibi.
Premium Beat dot com.
Buradan ayırıyorum.
Premium Beat dot com.
Aynı şekilde. Bu da tamam. Şimdi tepsimi yağlıyorum.
Premium Beat dot com.
Az yağlıyorum. Dibi tutmasın. Mümkün olduğu kadar şöyle kenarlara da sürebiliriz.
Premium Beat dot com.
Arkadaşlar bu işleme başlıyoruz.
Premium Beat dot com.
Buraya alayım.
Premium Beat dot com. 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 Premium Beat dot com.
Gördüğünüz gibi hazırladık, tepsiye dizdik, altını yağladık, sardık ve şimdilik üzerine kalan malzememizi gezdiriyoruz şu şekil.
Premium beat dot com.
Bu yumuşasın diyedir sanırım. Arkadaşlar bu çıtırtı versin diyedir. Daha önce de denedim. Gerçekten güzel bir tarif. Dediğim gibi her zaman çocuklar için kolay bir uygulama.
Premium beat dot com.
Arkadaşlar şimdi fırına veriyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böreğimiz hazır. Şimdi dilimleme şeklini bu şekil yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıtır çıtır bir böreğe sahip olduk. Hem dibi pişmiş. Şöyle bu vaziyette görüyorsunuz. Altına da bakın bu şekil. İçi yumuşak, dışı da çıtır çıtır. Sesleri duyuyorsunuz.
Premium beat dot com.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün kolay yapımı olan hazır yufkadan böreğimizi yaptık. Başka tariflerde buluşmak üzere. Afiyet olsun.
Premium beat dot com. Premium beat dot com.